Merhaba, 21 Mart günü etkinliği için kısa bir röportaj çekiyorum.
Merhaba.
Birkaç soru soracağım. Yanıtlamak ister misiniz?
Tabii ki.
Down sendromu nedir?
Valla Down sendromlu insanlarda 47 kromozom var diye biliyorum ama çok fazla detayını bilmiyorum.
Tamam. Down sendromu nasıl tanımlanır? Hangi tarama testleri yapılır? Ve bu konu hakkında bir bilginiz var mı?
Çok fazla bilgim yok fakat anne karnında tanımlama yapılıyor diye biliyorum.
Anladım. Down sendromlu bireylerin fiziksel farklılıkları nelerdir peki?
Daha çok düz bir surat mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Düz bir yüz, oval bir yüz vardı. Bir ensede bir düzleşme vardı galiba.
Down sendromlu bireylerin tedavisinde neler yapılmalı peki? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tedavisinde çok açık bilgim olmamakla birlikte özel eğitimle falan tedavi yapıyorlar galiba. Daha çok. Onun haricinde çok da fazla bilmiyorum.
Peki Down sendromları simgesi olarak +1 olarak gösteriyoruz. +1 gerçek bir fark var mıdır sizce?
Yani şöyle, daha çok onların etkilendiği şeyler vardır böyle jelatin tarzı onları etkileyen. Yani onlara dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde başka bir şey gelmiyor aklıma. Bilmiyorum. Sizin eklediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum o zaman. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.